Gelin bir sizi göreyim ya şu V R'da.
Games Blackjack yok ki bende. Ha var.
Dur. Games.
Ben sizi davet etmeye çalışacağım şimdi.
Blackjack.
Flavors Blackjack.
Evet evet ona gir.
O değil, o değil, o değil, o değil.
Oğlum bir beş diyor pilav işte.
Ha, ama...
Tamam bir beş ben de giriyorum.
Mal niye o değil diyorsun?
Ne olur gelin lan.
Kanka az önce de vardı da girdim.
Nasıl gireceğim ya? Join table. Ha.
Vay vay kardeşim. Ya bu niye, Bu niye burada da şişman ya?
Ben mi? Aha.
Bir dakika dur.
Uzak, Uzak dur.
Uzak dur.
Bırak mikrofon. Bırak, Bırak Bırak dur dur.
Uzak dur. Uzak dur.
Mikrofonu kapat, seni zaten duyuyorum. Buradan mikrofonunu kapat.
Uzak dur bro. Uzak dur.
Ben
Ya sandalyeye geç bakalım. Ben uşak uşak mıyım da?
Kardeşim sen bana silah mı çektin?
Sen ne gülüyorsun oğlum?
Sen bana silah mı çektin?
Evet, ne oldu dostum?
Ya indir silahını. İndir silahını. Aynen öyle. Alma o silahı, alma o silahı. O silahı alma, alma onu. Alma onu. Tamam, silahlar silahlar sussun.
Kardeşim ben kimim biliyor musun? Ben kimim biliyor musun?
Cellat otuz altı
Ben şeytanın ta kendisiyim bak.
Lan bende niye bir şey yok ya? Kanka ben bana ben nasıl alabilirim onları?
Al.
Kanka alamayırım, ki.
Bir dakika dur. Kameraları değiştirsem mi yerlerini ya? Aha biri geldi.
Oo King Gorilla, welcome brother.
Hello King Gorilla.
Tesettürlü. Abla ne yaparsın? Hoca galiba.
Nasıl vurdum ona dünyanın dayağını gördün mü?
Dur bekle.
Allah bahtını bettini açık etsin abla. Oğlum abi la amını siktimin oğlu bak ha buraya ya. Lan mal. Abi o karı iki dakikadır önüme bir şeyler atay ya. Bana da bir sigara versene. Bir sigara versene.
Betting open.
Al bakalım.
Aha.
Aha! Sigara al.
Oha. Bacım sen benim kardeşimin sigara...
Oğlum.
Ben mermisi yok bunun, bunun mermisi yok.
Oğlum La. Amını
Amına kodumun karısı.
Çık şuradan ya. Alın şunu masamdan ya.
Aha! Silahımı aldı Hakan.
Benim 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 işim burada biter. Silah geldiyse ben kaçar beyler.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Ben bir şu kameraları yerini, yerini değiştireyim dur.
Kaan gel, Kaan. Kaan gel.
Al öğren orospu çocuğu. Bak burada yazıyor how to play diyor.
Aka.
Amına kodumun işi. Bak havada. Al onu ver. Al.
Aha, aha.
Betting open.
Kanka gel gel.
Gel. Kaan.
Dur.
Kaan.
He he.
Gel.
Dur.
Sen siktir git bakayım.
Ya oğlum, ya oğlum, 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 oğlum bak, bak yırtacağım şimdi kafanı, kafanı gözünü ha.
Ya oğlum,
Heh.
Kaan ne yapıyor ya?
Ha geldim.
Gel bir poz ver amına koyayım oğlum. Nasıl ya kanka abla ağzından sigarayı alayım bak bak.
Seventeen.
Amına koyacağım da içmiyorum abla ben ya. Abla siktir ol git ya. Amına koyayım nasıl tutacağım sigarayı ya?
Ver bakayım. Ver bakayım.
Kanka.
Any English?
BURAK.
Any English?
Betting open.
Sikerim elini işini.
Oğlum ben ne tatlıyım da bana baksana.
Hadi. Al al amına koydumun oğlu para gör yüzün para görsün.
Russia.
Az bak BURAK abi ağzından sigarayı alsana.
<laughs> Yok ki sigara. Kadın aldı onu koyduğum gibi.
Orospu çocuğu al al lan al para görsün yüzünüz.
Fifteen.
Amına koydumun çocukları.
Ben şunu mute'liyorum.
Baba bunu nasıl şey yapıyorum ya?
Yeah.
Ne o? Kanka bak. Ver şunu şuraya koy.
Şunu nasıl-
Şuraya koy. Ben şurada mikrofonu koy.
Place your bets.
Abi place your bet diyor az susun amına koyayım ya. La bin dolar ne amına kodumun oğlu ben onu gerçekte atayım zaten.
BURAK senin burnun niye şeyi yamuk?
Neyse bin dolar konuyor. on geldi baba abi oyuna bak oyuna.
<laughs>
on dokuz. La çek şu elini kolunu ya.
Üzüldüm değil mi? <laughs> Nasıl değiştirdin?
Değiştirdim böyle yaptım açtım. Şu an şimdi mermisi var ya al.
Ha bunu yaksana.
Stands.
Sigara versene bana da.
Stand.
Al bunu al bakalım.
Orospu çocuğu ya nasıl on dokuz açıyor ya.
Ben de oynayacağım artık.
Al bunu sakin ol bak.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
<laughs> Al bunu sakin ol.
Betting open.
Nasıl alacağım lan?
Ha, yedin onu da sigarayı al yerde dur.
Kaç yapabiliyoruz maksimum? Bin.
Al bunu ağzına bakayım Hakka. Dur.
Kanka iki tane verdin amına. Ala.
<laughs>
Sixteen.
Merhaba bu masada adam gibi oyun oynar ha.
on dört az <laughs> Hazır abi bana.
Duydun mu beni? Oh yeah.
Hazır.
Al bunu Hakka.
Hazır onu bana.
Stand.
Hazır. Aha vurdum öldü. Ala bunu az abi eli bir çekeyim.
Eighteen.
on sekiz.
Dur
Kanka bak bak bak.
Kral.
tamam şimdi.
Aka. Şurada bak şurada şu elinizde alttaki tuş var ya.
Stands.
Buna basılı
Dealer busts,
Evet şu an.
tutup böyle yaparsan kart almaz.
house pays.
Böyle yaparsan kart alır.
Player wins.
Bak şimdi göstereceğim, izle beni.
Ne yaptı o amına? <laughs> Ne yaptı
Gerek yok
Bak izle beni.
abi Hakka?
kanka ama. <laughs> Allah'ım.
Senin sesin az geliyor.
Betting open.
Kanka burayı yaptınız duman altı ama kurban olayım. BURAK duman altı yaptın kanka burayı. Ama onu söndürsene kanka.
<laughs>
Masaya oyna.
Fifteen.
on beş. yirmi dört. Ananı sikeyim. Ver abi sigarayı ver. Ver abi sigarayı ver. Yattık amına koyayım ver.
Al bakayım. Al. Dur bir fırt daha vurayım ona.
Bak bak. Buna bak buna.
Betting open.
Of <laughs> kanka dur sigarayı. Al bak bunu iç.
Elektronik sigara almış. <laughs> Amına al ağzına.
<laughs>
Six.
Bozdur kanka, neye gülüyorsunuz? Amına koydumun oğulları.
Bak.
Az bir dakika durun.
Eight.
Oğlum bunun sesi çok az geliyor
Bunu ver
Eighteen.
ya.
satarım amına.
Kaan.
Ya abi sen kalk siktir git buradan ya. Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
Stands.
Oğlum senin bu yaptığın insanlık mı? Sen nerelisin ya? He, ne bakaysın?
What?
Ne bakaysın oğlum?
Stands.
Ne bakaysın oğlum?
Oğlum adamın kıyafetlere falan baksana. Aka herif janti. Şunu al iç bakayım.
Oh no, sorry, twenty-one for the dealer.
Amına koydumun oğlu. Aç ağzını aç. A ağzın kokay ya, üç bin dolara bakayım aç.
You'll get me next time.
English, motherfucker, do you speak it?
Yes motherfucker falan deme
Ah!
Betting open.
amına sokar. Motherfucker dedi kanka.
Olay var amına falan
Kanka motherfucker,
Benim max benim
değil.
motherfucker falan diyor kanka.
max İngilizce bitti yani. Az bir dakika bekle abi, beti vurayım.
Say again.
Abi beti vurayım.
Say again motherfucker. Say again.
English, motherfuckers, do you speak it?
Ah!
Tamam ayrıl.
Do you fucking
Nineteen.
Kardeşim az dur.
speak it, bitch?
Az bir dakika tamam az dur az
Bir dakika bir
Fuck you
dur.
sakin.
motherfucker.
Az dur on üç geldi
Bir sakin.
Yeah,
kanka az dur tamam.
Bırak bir sakin.
do something. Do something.
Bırak.
on üç
All right.
Bırak bir sakin ol.
geldi sudansa.
Bir sakin ol. Bırak bir sakin ol ya. Durun bir, bir nabzı düşürün ya.
You're a bitch.
Abicim. Abicim bak şimdi bak.
Tamam.
Çok yer kaplıyorsun masada.
Player stands.
Orospunun çocuğu.
twenty-one.
Your mama.
Bak yirmi bir.
Stands.
Gördün mü ananın amına girsin. yirmi bir bilek çek. He, yarrağın evladı seni.
Dealer has too many house busts.
Ha bak diktim kasayı gördün mü?
Pay the player.
Mal orospu çocuğu. Sen nasıl kazandın onlarla?
English, motherfucker!
La oğlum ten ten amını siktimin oğlu. Sen nasıl kazandın? Sikimin eşeği.
Betting open.
Her buradan bir üç bin dolar alırım okey.
<laughs>
Benimki nerede baba?
I don't speak
Aynen.
Attım.
whatever the fuck you speaking.
Ya baba sen Türkçe öğren. üç tane Turkish boy yarrağın oğlu sen öğren. Biz mi konuşacağız?
Abi sigara iç.
Sixteen.
Al sigara iç. Amına kodumun oğlu seni. yirmi geldi.
Your mother.
Al sen. Ya mother falan diyorsun ama ayıp oluyor yani.
Stands.
Konunun annemle ne alakası var? Kadın evde uyuyor amına koyayım.
Sixteen.
Abi abi suratıma vuruyor Burak bak sinirlerimi bozay kanka.
Fuck out of here.
Kardeşim fuck mak düzgün konuş ya.
Kardeş tamam sakin ol.
Ne diyorsun ya?
Bizim oğlan bizim
Allah Allah.
Shut the fuck up.
oğlan çok kaybetti kardeşim.
You shut the fuck up. You shut the fuck up man.
Stand.
Your mama too.
Oh, yok no no brother no no.
Your mama too.
Split.
He is so many lose.
Tamam abi abi, abi tabelayı buraya koyuyorum. Abi tabelayı oraya koyuyorum.
Stands.
Oradan alma annenin amına koyarım.
Player stands.
Ama anneni sustur gene sikerim o arkadan konuşayım.
Too many. Player wins.
Para atay önüme amına kodumun fakiri. Al aç karnımı doyur amına.
Al.
Betting open.
Bak para atma bana, masayı götüne sokarım. Ha bunu tutsanız az köşeden tut ha masayı.
Şuradan ben şuradan alıyorum.
V R gitti.
Amına ne oldu oğlum?
V R gitti amına koyayım.
Mumu.
Tamam sorun yok. dokuz açtı yere. Bak bu Beni dinle amını siktiğim sana.
Bak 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 benimkine bak. Bana bak. Bana bak.
Bak two.
Bana bak.
Ne?
sekiz.
Ne yaptın?
Benim için benim için patlıyor.
Bak beni dinle. Te- tren geçti gördün mü? Öküz trene bakar. Amına kodumun oğlu. Bak trene.
Ne yaptın ki?
yirmi bir yaptım kanka.
Wow.
yirmi üç.
Bitch.
Biç mi? Annem biç orospu çocuğu.
Abını şarjörü
Ver şu
Look at that!
yoksa niye aldın amına?
Look at that!
Ya sus ya sus ne bağırıyorsun amına koydum oğlu ha?
Look at that, bitch!
Ne oldu? Amına koydum oğlu. Siktir git başka masada oyna. Burası bizim. Kapıda yazıyor Flavor Room diye. Yarrağın evladı.
Betting open.
Mal ya. İki dakika keyfimiz var anasını sikti ya.
Aka bununla, Aka bununla sıksana ona Aka.
Nerede lan klimanın kumandası?
Aka ha bununla sıksana ona.
Klimanın kumandası nerede?
Bununla sıksana ona.
Az dur kanka sikerim şimdi onu abi. Klimanın kumandası nerede ya?
Aka bayağı pahalı bir şey. Al ondan sık da gebert onu bakayım.
Aka şunu da sıksana. Aka muteliyor seni şu an.
On...
Geliyor musun? Ver o kumandayı bakayım.
God damn it. Why isn't it working on you faggots?
Stands.
<laughs>
How do I mute myself?
Geç sikerim ananı.
Amına kodumun oğlu.
Aka al al. Al al bununla vur ona.
Ver koy ha buraya koy. Buraya koy.
Stands.
Yo.
Mal niye çekmedin on üçü? Niye çekmedin? Hadi ben çekmedim, tabanca vurdum.
Place your bets.
Aç şu mikrofonun sesini ya ver şunu, ben de konuşamayayım.
What? How'd you not turn? How'd you turn from a dummy again?
Oo Cem ne yaparsın? Cem yüz altı. Amına koyayım.
Haydi bakalım oynayalım oynayalım. Ah ben basamadım.
Fuck, I missed a bit.
Hadi oynayalım, tamam trolü bırakalım. Oo
sekiz on sekiz.
What you get?
baba yirmi, baba kalır.
Bir şey söyleyeceğim. Rulete de geçebiliriz.
Dur geçeceğiz baba.
Stands.
Az bir dakika sakin olur musun?
Kanka senin gözüne falan dokunuyor kanka.
eighteen.
Yarrağıma dokun yarrağıma.
What are you doing?
Amına kodumun oğlu seni. He, kaldır kaldır he kaldır kaldır.
Stands.
He. Böyle alırsın eline işte sikimin evladı. Aç bu tek.
Aa yirmi.
Kapıştırırım ağzına.
O Aka sana böyle yapıyor bak.
Place your bets.
I'm at um
Aka bana bak sen, kafana böyle yaptı sonra böyle böyle
Ne yapıyor?
I don't know how to mute though.
yaptı.
But I'm on a blackjack table.
Buna koydum bunu oğlum.
Mm-hmm.
Tamam eyvallah.
Aa çekti ağzından.
Soft fifteen.
Bak kaç yazıyor? Bak
Talking to you.
Bak şimdi izle Flavor izle.
bro bro. Bak fifty.
ten or
İzle
Bak
twenty.
kardeşim.
fifteen. Gördün mü?
Stands.
fifteen.
Bak izle.
yirmi vur yirmi yaptım.
İn annen fifty sayı.
Çek şunu.
Dummy.
Bak al. İzle yirmi beş.
Ben bir atlayayım, benim
Dummy.
Tu ananı sikeyim.
para bitti kanka.
I think I should hit on that because y'all are dummy as fuck.
Çek çek.
Oh.
Gel.
Busted.
Ne oldu yarrağı yedin aman oğlu ala bunu.
Dealer bust.
Oo yarası kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Player wins.
Ben kazandım yine.
Tamam.
Heh.
Place your bets.
Şunu al çaktırmadan. Şu elemanı indir.
Y'all speak any English?
Burak. Burak.
I do. Yeah, I know you do. But these three do not.
Burak.
Soft fifteen.
I don't think.
Shut the fuck up motherfucker. Shut the fuck up.
Oh, there we go.
Okay.
There we go.
Oh yes, shut the fuck up you
There's some English.
fourteen.
motherfucker.
There we go.
nineteen.
Bak saate bak, Apple Watch.
AKA.
Stands. seventeen.
Shut up, bitch. You're wearing a fucking leather jacket in V R.
Dude.
Yes, yes, of course.
Stands.
Shut the fuck up. Oğlum bana bak. Kakan
Bırak.
Bak.
masadan bakayım.
Ha buna.
sixteen.
Kaka... Heh.
Ha buna mermi,
Oh.
Stands.
mermi versene buna.
How do I hit?
Ha bu ne amına?
Yeah. Oh shit. Damn, my bad.
Al bakalım. Bana bak.
Oğlana bastım tokadı burada.
Gel.
kırk beş dakikadır tokat sayarım.
House wins.
Yo, how are they getting
Ha.
Bekle.
guns?
Ha gireyim koyacağım
On, bro.
Oh
anasını
Kardeşim
Look at that, bro.
my
amına.
You got
abi kolunu, abi
god, look at
a fucking long ass
kolunu bir
there.
boot on.
Look at, look at there.
Look at there.
Kanka işte bak. İşte bak, çak.
Aynen öyle kardeşim.
Ro- role uyun, ananızı siker banlarım
fourteen.
Yeah, you guys are fucking ridiculous.
ikinizi ha. Bak jilet açtı yere, jilet.
Bunlar ridiculous
Jilet Ahmet tanır mısın?
You have this guy muted or what?
ridiculous.
No, I don't have him muted.
Bak.
I don't know how to do
Aw, you
Kardeşim
nothing like that.
busted.
bak şimdi ben seninle dost olmak istiyorum.
Oh my god.
Sen şeyi
Oh, he's gonna
fifteen.
Sus lan.
tanıyor musun?
blast me.
Jilet Ahmet.
seventeen.
on yedi.
Fuck it, I'm going. You hold the right thumb,
Sus lan. Oğlum
Stands.
uh, thumb one.
sussana.
You hold it down, and you like point, uh, roll it downwards, right?
Uh-huh.
You'll see this little utility screen pop up, and you grab
Yaptığın hareketlere bak amına koyayım.
Mouse mu varmış orada?
Oğlum abi
Mouse'u
the, the green
yaptığın
kaldırırız, çekeriz
Player stands.
hareketler ne amına?
ya.
right there.
iki dakika keyif alacağız ya amına.
You can point it at someone and they mute them. You gotta grab it with the same hand.
İki dakika burada oyunlu keyfim var amına koyayım ya.
Okay. Oh.
Oğlum sussana.
Same hand, the left hand. Yeah.
Mouse'u çektim.
Az buraya koy abi silah.
Bana mı kaldırıyorsun? Sussana.
Place your bets.
Oh, cool. All right.
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan?
Muted.
<laughs> Ya
Bakayım abi
<laughs>
amına kodum.
içinde ne var?
Muted. Fuck. Damn, but I can't even see them now. That's crazy.
<laughs> Kaan vurdum onu öldü bak.
I can't figure out how to mute this guy right here.
fourteen.
It's fucking crazy.
Bak.
Ya sus sikerim ananı senin de.
Shit's funny as fuck. Damn.
Oğlum bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Keep fucking not entering.
Sen sen var ya anasını sikeyim dayaktan akıllanmazsın ha.
Stands.
Let's see that.
Amını siktiğimin oğlunu.
Dealer busts, house pays.
Yeah.
Ben sürekli kazanıyorum kanka.
Pay the player.
Oynamadan kazanıyorum.
Lady that's right here won't move out of
Acaba
Aa, aa kulağını temizle arada amına kodumun oğlu.
the way. I'm trying to grab it. Oh.
Pislik dolmuş içi bak ha buraya.
I didn't know.
Betting open.
I don't even think you could grab mine.
Aman aman.
I can.
Akaya ihanet etsene.
Pause. Just put it right here.
Hı.
Kanka niye bana ihanet ediyor?
<laughs> Ya role uysan amına kodumun oğlu banlarım seni bak.
Whatever. I guess I can't. Ridiculous.
nineteen.
on beş değil. Kaan al bu parayı bugün eve erken git.
Why won't they go? Why won't these guys go away, bro?
Al.
Like, they keep popping up on my shit.
Sağ ol.
They're hacking.
Stands.
Ver.
I muted this guy like three times.
Silah versene geri Burak. Dude, shut the fuck up.
Stands.
I am unmutable.
Fuck again. I don't understand.
Ya anlamıyor beni ben
You're
Sen şeyi tanıyor musun?
unmutable.
unmutable, dude.
Azdır oğlum senden anlama azdır
Kanka
That's a win for the house.
ben. Sen şeyi tanıyor musun? Level C beş.
Değil mi?
Place your bets.
He's muted now.
Nasıl o?
Yeah, I
Aka ona bir kroşe çak bakayım. Ben de başlarım dövüşe.
He became unmuted times.
Herif beni muteliyormuş, muteliyormuş ama mutem açılmıyor.
Enseden aldım onu gördün.
I just muted him just now.
Bro benim, ben zaten mikrofon kapalı ki beni
Bro.
Az geldi az
Bro.
duymaması lazım.
bak amına kodum oğlu sinek.
Wolf.
Wolf.
Hey hey. Alo.
Banlat, o seni
Blackjack
Alo.
muteladı, bırak.
twenty-one. House wins.
Siktir git bakayım oradan. Haydi rahatsız oldu
How many chips do I have?
Nasıl oldu ya?
müşteriler. Haydi geç bakalım.
Fucking, I do see all my chips.
Ya oğlum konuşma.
English.
Betting open.
Amına kodumun oğlu çık dışarı.
Ne oğlum sen niye adama şiddet uygulaysın?
I don't speak whatever you're speaking,
Az bana.
Siktirin gidin sizin yapacağınız işi sikeyim ben.
all right? You're Ru- you're Russian or whatever it
Az bana bak. Abi
thirteen.
Wolf.
kuralları okuma.
is, you know,
Yes, I'm Russian
Wolf.
Ukrainian, like, I don't give a shit.
Yuzuka play.
Az bak az
Fuck
Wolf, you hear me
bak.
Russia.
bro? Wolf, you hear me bro?
Bak ne yazay burada? Az dur Kaan. Bak diyor ki how to play.
Yeah. What you gotta say to that, bitch?
Çok konuşanın anasını sikerim. Bak oğlum bak şuraya bir şey anlatıyorum sana.
Stands.
Amına kodumun oğlu bir şey anlatıyorum sana.
twelve.
Bak şu tabloya bak.
Yeah, mute yourself.
Ha gel gel.
Al kanka burada how to play.
Gel sen kime kaldırıyorsun oğlum? Oğlum sen kime kaldırıyorsun?
I gotta go again.
Anasını sikeyim otururum masana yarrağımı oynarsın.
Ah.
Stands. House bust.
Fuck Russia.
Fucking go.
Yes, okay.
Az iki dakika efendi ol lan amına koyayım ya.
Player wins.
Vladimir Putin. Vladimir Putin yüzüküyor bliyat.
Ne kadar Putin varsa amına koyayım.
Yeah.
Place your bet.
Kanka dur, yayındayız.
Bana ne ya?
Kanka cinnete gel.
Saat on iki yirmi olmuş, ben burada senin boş konuşunu dinliyorum.
Get some, get your fucking money out.
Komşular da beni dinliyor. Ya kes sikerim ananı, para bitti ya.
Eight.
Baba ben kaç eldir giremiyorum orospu çocuğu yüzünden.
Şu, şu menüyü nasıl kapatacağım Kaan?
Hangi menü?
Yeah, mute me.
B'ye bas.
Ekranda menü açıldı.
Mute me, faggot.
Ne?
Stands.
Şu şu elindeki
Ya no, nothing.
Yeah,
butona butona bas.
This motherfucker.
now you're not going to.
Stands.
Uh, dude, should I stand? No, I'm fucking kidding.
Ne güzel muteledim orospu çocuğunu.
Oof.
Bu kadar
Oh, I got
Bir poz versene bırak.
kolay mıydı ya?
fifteen.
Bırak.
No.
Bir poz versene.
Probably gonna have nineteen anyway.
Tamam şimdi.
House bust.
Açayım onları da konuşsunlar.
Oh, folded, dude.
Player wins.
Kanka gel gel yaklaş.
Kanka ben. Ben niye yokum kanka o
Yaklaş.
Shit is hilarious.
pozda?
Betting open.
<laughs>
Two bands. Oh, I can only put one band.
Oğlum sen hala konuşuyor musun ha burada?
Yeah.
kırk beş dakika önce siklemeyi bıraktık seni.
Soft thirteen. Insurance?
Uy baksana.
Sol taçım çok zayıf.
No.
Bakayım. Bak. Burası çocuğu görüyor.
Fuck you.
Gö- Hadi hadi.
Burak kollarına ne oldu?
Sol değişmem lazım. Kanka bana ne oldu? Felç oldum amına.
Nine or nineteen.
Heh, tamam güzel.
Tamam kilitledim orospu çocuğunu sürekli
Stands.
This guy's hacking.
ön...
He's gonna see my fucking I P address or some shit.
Player stands.
<laughs>
Bak oy, o, oyna sürekli oynatmıyorum orospu çocuğunu.
Nine or nineteen.
Bak bak fotoğraf var bak.
Oh, fuck.
Lan orospu çocuğu bak.
Ya kanka Pavlov girelim mi?
Stands.
Masa sahibi olduğum için banlayamıyor, mute'layamıyor beni salak.
You're about, you're about to tell me my address here in a second.
No way, dude.
Oh, no, sorry.
Ya bu nasıl dealer ya?
twenty-one. Dealer wins that hand.
Mal bak al, al.
Dude, that's fucking ridiculous.
Oğlum bak seni var ya resimle döverim amına koyayım. Ça ça.
Betting open.
Tamam abi open haydi bakalım oynayın.
Burada duracak.
Ha bunu da mutele. Ha bunu da mutele. Ha tamam.
O fotoğraf orada duracak. Kaldırdığın an seni masadan kilitliyorum.
<laughs>
Damn.
İzle Kaan.
You know what I'm gonna do?
Idiot.
fifteen. seventeen. twenty-one. Just the card you need.
yirmi dört.
Oh my god.
thirteen. sixteen.
Bunu nasıl alıyorduk
Player
Ne
ya geri ama?
stands.
anlarsın?
twelve. fifteen.
<clears throat> Alo. Bağlantım koptu.
Oğlum sen çocuk musun? Salak herif. Sen oğlum sen oğlan mısın lan? He? Top musun oğlum sen?
Oh. Ölüyorum. Kaan devam mı pokere?
Efendim?
Pokere devam mı?
Olur.
Sen hangisini istiyorsun?
Burak abi.
Oh. Ben bayılacağım.
Olur olur, bana fark etmez. Şu oyun bir...
Oğlum bak ben sana bir şey diyeyim mi? Senin var ya insanlıkla alakan yok. Bana bak. Abi köpeğe sustur. Gelir onu var ya.
Oh. Ben ne mahvoldum ya.
Bir çıktım.
Lan dogoros bu çocuğu. Nasıl çıkacağım?